Herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün 8. gebelik haftasından bahsedeceğiz. Yaklaşık 1,5 santimlik bebeğimiz, yaklaşık 2 gram minik bir bebeğimiz var. Artık adı fetüs oldu. 8. haftada kadar embriyo diyorduk. Bundan sonra adı fetüs oldu. Gelin bakalım detayları bir inceleyelim beraber. 8 haftalık gebelikte bebeğiniz embriyodan fetusa geçti. Artık siz 2 aylık hamilesiniz. Kemik yapısı henüz kıkırdak doku şeklinde. Ultrasonda çok rahatlıkla bebeğinizin baş ve gövde kısmını ayrı ayrı gözlemleyeceksiniz. Hala başının ne kadar büyük olduğunu gövdeye göre göreceksiniz. Çünkü nöron ve beyin gelişimi hızla ilerliyor. Bebeğinizin el ayak parmakları artık oluşmuş durumda ama tabii birbirinden tam olarak ayrışmış değil henüz el ayak parmakları. Ama işte eklemler, özellikle bilek, dirsek, diz eklemi görülebiliyor. Hatta şu hareketleri bile yaptığını ultrasonda doktorunuz size gösterebilir 8. haftada. Bu haftalarda bebeğin hareketi, özellikle ultrasonda o zıplaması, el ayak hareketlerinin gözlemlenmesi gebede çok güzel heyecan yaratıyor. Biz de bunu gözlemleyerek çok mutlu oluyoruz gerçekten. Anne karnında 8 haftalık bebekte kalbin 4 odası da oluşmuş durumda. Kalp her geçen gün güçleniyor. Bu haftalarda yaklaşık 150 atım civarında olur. İsterseniz doktorunuz veya gerekli görürse doktorunuz rahatlıkla bu kalp atışını bebeğin gözlemleyebilir. Ne kadar attığını ölçebilir ultrasonografi ile. Diğer taraftan tabii ön beyin, orta beyin, arka beyin az önce de söylediğim gibi gelişmeye devam ediyor. 8. haftada bebeğin cildi oluşmasına rağmen hala saydam bir yapıdadır ve diş ve damak yapısı 8. gebelik haftasının sonunda oluşmaya başlamıştır. Bu haftadan sonra kullanacağınız zararlı bir madde, maruz kalacağınız zararlı bir herhangi bir problem, bebeğin özellikle damağında bir problem, işte yarık damak gibi sorunlara yol açabileceği için bu haftalarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Ne yedik, ne içtik, ne ilaç kullandık, neye maruz kaldık diye. 8. gebelik haftasında rahminiz yaklaşık gebe değilkenki haline göre 2 kat büyümüş durumdadır. 8. gebelik haftasındaki bir gebede en çok duyduğum şey aslında hocam o eski enerjik halim yok, halsizliğim var oluyor. Bu çok doğal. Çünkü artık progesteron hormonu çok pik yapma aşamasına geldi. Çok yükseldi. Sizde hafif bir halsizlik, uykuya meyil yapabiliyor maalesef ki. Bu da normal bir şey. Sizin gebe olduğunuzu size hatırlatıyor aslında. Gebe olduğunuzu size hatırlatan vücudunuzun diğer bir reaksiyonu bulantıdır. Gebelerin neredeyse 3'te 2'sinde bu dönemde, bu ilk 3 aylık dönemde hafif bile olsa bir bulantı olacak. Bu haftalarda da bulantınız olabilir. Sabah bulantısını her saat yaşayabilirsiniz. Bu sık karşılaştığımız bir tablo. Doktorunuza zaten bunu rahatlıkla anlatabilirsiniz, bahsedersiniz. Bu dönemde özellikle Faydalı besinler tüketmeye çalışın, bol su içmeye çalışın. Çok önemli. Taze yiyecekler, yediğiniz içtiğinizin özellikle vitamin içeriğinin zengin olması, yediğiniz içtiğiniz gıdaları özellikle lütfen iyi yıkayın, iyi temizleyin. Hijyenine dikkat edin, çok önemli. Yağsız et tüketmeye çalışın, baklagiller tüketmeye çalışın. Eğer tolere edebiliyorsanız her zaman söylediğimiz gibi süt ürünleri, özellikle yoğurt, süt her öğün yemeye çalışın. Çok önemli bizim için bu haftalarda özellikle. 8. gebelik haftası gibi bu haftalarda aşerme denilen, yani gebelikteki iştah değişiklikleri olabilir. Ama diğer taraftan yemeklerin kokusuna karşı da absürt değişiklikler de olabiliyor, tepkiler de olabiliyor. Hiç çok sevdiğiniz bir yiyeceği hiç yemeyebilirsiniz ya da hiç sevmediğiniz bir yiyeceği canınız isteyebilir. Bu tip değişikliklerle karşılaşabilirsiniz. Acı, ekşi, baharatlı, tatlı gibi şeyler olabilir bunlar. Çok sık karşılaşıyoruz özellikle. Bunlar gebeliğin hoş, tatlı belki de belirtileri aslında. Bunların keyfini çıkarmaya çalışın ama 14. haftaya kadar bu tip semptomlar sizi birazcık böyle rahatsız edebilir adaptasyon sürecine kadar ama 12-14. özellikle 14. haftadan sonra hep söylüyoruz, gebeliğin altın çağına giriyoruz. 14. haftadan sonra gebelik tamamen vücut tarafından kabul ediliyor, adapte olunuyor ve bu semptomların hepsi geçiyor ve ta ki 28-30. haftalara kadar rahat bir döneme gireceğiz. Bu dönemde az önce söylediğim gibi hani dengeli beslenin, güzel beslenin dedim ama tabii bu dönemde eğer çok bulantınız sizi rahatsız etmiyorsa bol su içmeye çalışın lütfen. Mutlaka vitamin takviyelerinizi ihmal etmeyin. Özellikle <clears throat> uykunuza dikkat etmeye çalışın. Eğer vücudunuz sizi halsizim ben diyorsa lütfen uyumaya, dinlenmeye çalışın. Kilo kontrolünüzü mutlaka yapın. Çok kilo almamaya çalışın. Az önce de söylediğim gibi aşerme dediğim işte baharatlı vesaire bu tip abur cubur gıdalar çok tüketmemeye çalışın. Elbette ki canınız çektiği zaman az miktarda bir şeyler tüketebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama yine de bunun yerine daha sağlıklı atıştırmalıklar hazırlayın kendinizi. İşte kuru yemişlerden özellikle işte cevizdir, fındıktır, bademdir, kajudur. Bunlardan tüketmeye çalışın. Kahveyi, çayı limitleyin lütfen. Baharatlı acı yiyecekleri limitleyin lütfen. Kıyafetlerinizi biraz daha bol tutmaya çalışın lütfen. Bazen görüyorum gebelerim daha böyle çok dar kıyafetler giriyor. Konforlarını biraz negatif etkiliyor bunlar. Özellikle yiyeceklerinizi yavaş ve çok çiğneyerek tüketmeye çalışın. Bu da çok önemli. Ama buradaki en önemli şey kilo kontrolü. Bu haftalarda kilonuza çok fazla takılmayın. Bu haftalarda siz sağlıklı beslenmeye çalışın. Bol su tüketmeye çalışın ve doktorunuzla süreci götürmeye çalışın. 8. hafta böyle bir hafta. Bebeğiniz zaten güzel güzel büyümeye devam ediyor. 9. haftada görüşmek dileğiyle. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz bir like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı gebelikler diliyorum.